Eriyen kaşarıyla bugün mutfağımızda kahvaltılık menemen hazırlıyoruz. Tavama 3-4 yemek kaşığı arası zeytinyağı aldım. 2 adet çarliston biberim var. Yağımı atıyorum. Biberlerim hafif yumuşayıncaya kadar ara sıra karıştırarak pişiriyorum. Yumuşayan biberlerimin üzerine 2 adet orta boy kabuklarını soyduğum domateslerimi bırakıyorum. Ve ara sıra karıştırarak domateslerimi yumuşatıyorum. Domateslerimiz gayet güzel yumuşadı. Şimdi üzerine baharat, damak tadımıza göre tuz, kırmızı biber ilavesi yapıyorum. Karıştırıyorum şöyle kısa bir süre. Baharatlarıyla da şöyle bir kısa bir süre çevirdim. Şimdi üzerine 2 adet yumurtamı bırakıyorum. Şöyle beyazlarını hafif dağıtıyorum yumurtalarımın. Sarılarına da şöyle bir batırıyorum kaşığımı. Çok fazla dağıtmayacağım sarılarını. Beyazlarını dağıtmak istedim. Kaşarım var. Onları atıyorum. Üzerine kapak kapatıp kaşarların erimesini, yumurtaların pişmesini bekliyorum. Kaşarlarımız erimiş. Altını söndürüyorum ocağımın ve servise hazırlıyorum. Türk sofralarının vazgeçilmezi, kahvaltının vazgeçilmezi kaşarlı menemen hazırladık bugün mutfağımızda. Afiyet olsun.